Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sadece iki malzemeli, benim çok sevdiğim, yapımı çok kolay bir tarif vereceğim. Hemen yapımına geçiyorum. Detayları, püf noktaları kaçırmamak için videoyu atlamadan dikkatli bir şekilde izleyip dinlemenizi tavsiye ediyorum. iki kahve fincanı, yani bir su bardağından biraz fazla toz şekeri karıştırma kabına aldım. iki tane yumurta akını ilave ediyorum. Malzemeler bundan ibaret. Başka hiçbir şey kullanmıyoruz. Yumurta beyazlarını değerlendirmek için kullanabilirsiniz. Ben sarılarını başka bir tarifte kullanmıştım. Yumurta beyazlarının mutlaka oda sıcaklığında ılık halde olması gerekiyor. Buzdolabından çıkartıp hemen kullanmayın. Çıkarttığınız vaktiniz yok diyelim. Bir kalorifer peteği üzerine koyabilirsiniz. Veya ılık su dolu bir kabın üzerine koyarak da hızlıca ılık hale getirebilirsiniz. Karıştırdıkça rengi beyazlaştı gördüğünüz gibi. Mikserle yaklaşık beş dakika iyice karıştırmamız gerekiyor. Görüntüyü fazla kesmemeye çalıştım. Nasıl bir kıvama geldiğini anlamanız için. Mikser hareket ettikçe geçtiği noktalarda dalga dalga oluyor. Kıvamı katılaştı. E, yeterlidir. Şimdi mikseri kapatıyorum. Dondurma kaşığı kullanacağım. Şekil vermek için bunu kullanmanız şart değil. E, iki tane yemek kaşığı arasında da tepsiye yerleştirebilirsiniz. Daha küçük yapmak isterseniz de tatlı kaşığı kullanabilirsiniz. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi, takip ettiğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Benim nerede yaşadığımı bilmeyenler, merak edenler için. Ben Eskişehirliyim ama şu an Manisa'da yaşıyorum. Herkese Manisa'dan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Evet, hepsini aralıklı bir şekilde tepsiye yerleştirdim. Bu ölçüden toplamda dokuz tane çıkıyor. Daha küçük yaparsanız daha fazla sayıda yapmış olursunuz. Fırını yüz yirmi derecede ayarlayıp ısıtmaya başladım. Son olarak üzerlerine Nesquik serpiyorum. Evinizde yoksa kakao serpebilirsiniz veya sade olarak da pişirebilirsiniz tabii ki.
yüz yirmi derece ısıtmış olduğum fırına tepsiyi gönderiyorum ve yaklaşık elli dakika fırın kapağını hiç açmadan pişireceğim. elli dakika sonra fırını kapatacağım ve yine fırın kapağını hiç açmadan on beş dakika fırının içinde bekleteceğim. Evet, fırından çıktılar. Çok güzel oldular. Aynı pastanelerdeki gibi. Bu arada içinde gıda boyası kullanarak renkli de yapabilirsiniz. Ev yapımı iki malzemeli bu beze tarifini görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. WhatsApp gruplarınızda paylaşabilirsiniz. Tek kelimeyle gerçekten harika. Mutlaka deneyin ve denerseniz yaparsanız da olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde lütfen benimle paylaşın. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz, yani bildirim zilini açarsanız yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.